Merhaba arkadaşlar, bugün odamı süslüyorum. Bu arkada görmüş olduğunuz duvarı periled ışıklarıyla süsleyeceğim. Videolarımı çekerken arka duvarlarım çok boş kalıyor. Bu yüzden burayı süslemeye karar verdim. Şimdi başlıyoruz. Başlayamıyorum çünkü periled ışıklarını getirmedim. Nerede olduklarını henüz bilmiyorum. Şimdi gidip onları bulup geliyorum. Malzemelerimi getirdim. Makasım, bandım ve periled ışığım burada. Ve bir de kedim burada. <laughs> Bebiş bebiş bebiş. Tamam. Şimdi atlayacak galiba. Şu şekilde düşünüyorum. Dalgalı dalgalı ineceğim bu şekilde. Burada daha güzel durur. Daha önce yapmıştım aslında. Daha önce şuradaki duvara çizgi çizgi şeklinde yapmıştım. Şimdi başlıyorum. İlk önce bantlarımı ayarlayacağım. Bence çok güzel oldu. Ya. Çok beğendim. Sanki pili azalmış ama ben bunun pillerini değiştireceğim. O zaman daha parlak olur. Çünkü ilk aldığımda, ilk taktığımda pilleri daha parlaktı. Çok beğendim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.